Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte ders içeriğimizi daha detaylı bir şekilde tanıyacağız ve kendi yaptığım planı da sizlere anlatacağım. Ana başlıklarımız zaten geçen videoda olduğu gibi kripto paraların genel tanımı, kripto paralar hakkında bilgiler, e, mesela terimler sözlüğü önemli bir bölüm olacak. Kripto paralar nereden ve nasıl alınır, borsaların tanıtımı, fiyat nasıl belirlenir vesaire. Binance kullanımı, hesap nasıl açılır, para nasıl yatırılır, nasıl alım satılır vesaire. Temel analiz, teknik analiz, on-chain yani zincir analizi, kripto paralarda ek gelir ve son olarak yatırım stratejilerinden bahsedeceğim. Peki ben kendim nasıl bir e, planlama programlama yaptım? Öncelikle derslere giriş. Dediğim gibi bu eğitim setinde neler var? Ders içeriği, dersler nasıl işlenecek, yapmanız gerekenler ve uyarılar. Kripto paralar nedir? Bitcoin nedir? Altcoin nedir? N F T'ler, DeFi'ler vesaire. Yani kripto para türleri. Kripto paralar hakkında bilgiler, dediğim gibi e, bilmemiz gereken terimler, blockchain teknolojisi vesaire. Kripto paralar nereden nasıl alınır? Borsaların tanıtımı ve nasıl çalıştığı. Binance'ın kullanımı, gördüğünüz gibi uzun bir bölüm olacak. Temel analiz nedir, ne işe yarar, e, kimleri takip etmeli ve trade yapılır mı temel analizle? Teknik analiz nedir, nasıl yapılır, çizim araçları, formasyon, indikatörler. On-chain analizi, dediğim gibi on-chain analizde birçok e, farklı seçenek içeriyor kendi içinde. Kripto paralarda ek gelirler, I C O'lar, airdroplar, staking, farming, mining vesaire. Ve son olarak da stratejilerimizi göreceğiz sizlerle birlikte ve stratejilerin içinde tabii ki de kripto paralarda dikkat etmemiz gereken şeyleri de göreceğiz. Umarım bu eğitim seti sizler için yararlı olur ve izninizle artık eğitim setine başlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.